Bugün yayın konuğumuz olacak Melike Demirağ. Melike Demirağ yeni bir albüm çıkardı. Albümün adı da Geri Dönüşüm. Tabii çok güzel bir albüm. Ben bugün yayından önce e, pek çok şarkısını dinleme fırsatı buldum. E, işte o hiç eskimeyen e, Arkadaş şarkısı var. Hiç eskimeyen, e, tadından hiçbir şey kaybetmeyen o güzel şarkı var. E, Melike Demirağ'ın annesi de, yani tabii bizlerin hatırlayabileceği bir şarkıcı değil de e, Rüçhan Çamay. E, mesela annesiyle bir düeti var. Annesinin gençlik sesiyle yaptığı bir düet var ve e, annesi Rüçhan Çamay'ın da e, işte Para, e, Ne Haber diye e, bir döneme damgasını vurmuş şarkıları var. Öyle bir düet de var. Tabii arkadaşlığın en sıcak olduğu yıllarda yapılmış şarkılar ve filmler. Biz tabii bugün Melike Demirağ'la e, yeni albümünü konuşacağız ama e, öncelikle şu Arkadaş filmini ve o güzel şarkıyı kendisinden dinleyeceğiz. Şimdi canlı yayın konuğumuz ve karşımızda yayına hoş geldiniz Melike Demirağ. Duyabiliyor musun Melike Demirağ beni?
Ben duyuyorum. Gayet güzel duyuyorum.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, yayına girdik galiba.
Evet, girdik, başladık hatta.
Vallahi biraz gecikerek girdik. Ben de herkese on yedi dedim. Millet merak etmiştir şimdi. <laughs>
<laughs> Bizim izleyicilerimiz e, takiptedirler, hiç merak etmeyin.
Oh ne güzel.
E, şimdi, evet, e, albümümüzün adı Geri Dönüşüm.
<laughs> Benimkiler de öyledir herhalde. <laughs>
Albümümüzü konuşacağız ama ben önce şu Arkadaş e, şarkısı ve filmi, tabii şarkıyı konuşayım sizinle öncelikle. Bu şarkı nasıl eskimedi ve bugünlere geldi?
Ee, evet, e, bunu ben de çok düşündüm, düşündüm. Bana da çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Ee, şöyle düşünüyorum, herhalde değerlerimizi, yani bizi biz yapan güzel insani değerlerimizden maalesef o kadar çok uzaklaştık ki kötü örnekler tepeden tırnağa insani ahlak çöktüğü için en tepeden tırnağa doğru gidiyor tabii ki. Ben de diyorum ki herhalde insanlar böylesine arkadaşlık, dostluk, vefa duygularını şarkılarla e, tatmin etmeye çalışıyorlar.
Evet.
E, bu şarkıda arkadaşlığın, dostluğun, yoldaşlığın e, ve birlikteliğin şarkısı. E, sanıyorum herhalde bugüne kadar onun için çok e, hiç ölmeden e, geldi, yaşayarak geldi.
Siz e, Yılmaz Güney'in Arkadaş filminde de rol aldınız. Orada on sekiz yaşında e, genç bir kız olarak çok e, e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılıydı zannedersem. Şimdi e, o film de eskimedi aslında ve ben o döneme ilişkin e, sizden dinlemek isterim.
Evet.
İşte e, çekimler nasıldı, Yılmaz Güney'le iletişiminiz nasıldı? Biraz o günlere dönebilir miyiz?
Tabii tabii dönelim o günlere.
Hı hı.
Ee, yıl dediğiniz gibi bin dokuz yüz yetmiş dört Arkadaş filminin çekimleri başlamış Bayrampaşa'da ee, ve e, pardon Bayramoğlu'nda e, ve daha küçük bir kız oynatılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani on iki on üç yaşlarında bir kız e, rolü var. Fakat babası son anda vazgeçiyor. Bir iki kare çekiyorlar, vazgeçiyor ve film duruyor.
Hı hı.
Durunca filmde e, Azra Balkan benim çok sevgili dostum, arkadaşım, bir de başka bir yönetmen arkadaşım.
Hı hı.
E, ne yapalım, ne edelim? Aa diyorlar, Turgut Demirağ'ın kızı var. Babam da film yönetmeni, Yılmaz Güney onun yanında da çalıştı, e, onun abisi.
Hı hı.
E, hatırlıyor da beni. E, Levent'teki evlerimiz e, aynı mahalledeydi.
Hı hı.
Ben çocuktum tabii.
Hı hı.
E, ve aa tamam hadi gidelim bakalım filan diyorlar. Bizim de yazlığımız vardı Kumburgaz'da, oraya geldiler. E, beni görünce e, kafasındaki imaj değişti. E, küçük bir çocuk rolünü işte on sekiz yaşında genç bir kıza uyarladı.
Hı hı.
Babamla epey boğuştuk. Çünkü Yılmaz Güney'i insan olarak severdi ama fikirlerini hiç sevmezdi.
Hı hı.
E, konumundan dolayı. E, kızımı solcu emellerine e, alet etmemelisin filan diye böyle espriler bile yapmıştır babam.
Evet.
O da vallahi abicim ben senin kızını olduğu gibi göstereceğim dedi ki hakikaten filmdeki Melike, Melike'ydi ismim zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, varlıklı bir ailenin çocuğu ama dünyadan çok fazla haberi yok ve bir adam geliyor, bir mühendis geliyor. E, ve onun hayatının görüşlerini dinlemeye başlıyor.
Hı hı.
İşte Ahmet Arif şiirleri okumaya başlıyor filan. E, değişimi, değişime uğrayan bir kız rolüydü o.
Hı hı.
E, onun için de çok dikkati çekti herhalde o, o zamanlar benim rolüm. E, böylece bu filme e, başlamış olduk.
Hı hı. Hı hı.
Sonra yıllar yıllar geçti tabii filmden sonra.
Hı hı.
E, başka bir film, çok film teklifi aldım ama bir türlü yapamadım. Yorumculukla devam ettim. İşte şarkısı çıktı aynı zamanda.
Hı hı.
Benim annemin de, annem de Rüçhan Çamay, işte Türkiye'nin ilk caz şarkıcılarından.
Hı hı. Evet.
O da biliyordu. Ee, çok da hevesim olduğunu şarkı söylemeye.
Hı hı.
İşte bunun da bir şeyini yapalım dediler. Arkadaşın e, şarkısı da çıksın birlikte, aynı anda filmle birlikte deyince çok güzel bir ikili oldular.
Hı hı.
E, film işte zamanla film tabii izlenmeye izlenmeye izleyenler için biliniyor ama bilmeyenler insan için de şarkı filme götürüyor. Şarkıyı dinledikçe filmin de varlığını hissediyorlar.
Evet. Evet.
Birbirini destekleyen böyle bir e, ikili oldu.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Arkadaşa tekrar döneceğiz. Ben o konuyu çok kapatamayacağım galiba. Ama albümle devam edelim. Albümün adı Geri Dönüşüm ve bunun bir anlamı var.
E, albümün adı Geri Dönüşüm. E, ikili anlamı var. Bir tanesi e, bu albüm benim e, yıllar sonra e, e, tekrar bir yeni bir albümle geri dönüşüm anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Bir de kendi işte albümün bütün kapağı, bütün e, şeyi içindeki e, dosyalar, her şey geri dönüşüm kağıdından yapıldı. Greenpeace'le çalıştık, Buğday Derneği'yle çalıştık. National Geographic'ten e, video filmler aldık, e, onları kullandık. E, küresel ısınma ile ilgili çok farkındalık yaratacak bir şarkım da var orada, e, Duyun Beni diye. E, dolayısıyla geri dönüşümün anlamı buydu.
Hı hı.
Ama tabii içinde e, çok e, benim çok sevdiğim, çok severek söylediğim arkadaşım da oldu ki bu arkadaş bu albümde tek bir gitarla e, Serdar Şengezgin arkadaşımla söylediğim bir arkadaştır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok değişiktir, ilk defa orkestrasyon olmadan. Onu da çok severim. E, ve bunun dışında annemle yaptığım bir e, şarkı var. Rüzgarlı Bir Akşamüstü.
Evet.
Onun hikayesi de çok ilginçtir.
Evet. Hı hı.
Ee, annem bin dokuz yüz altmışlı yıllarda caz müziğinden Türkçe sözlü hafif müzik yapmaya başlamıştı ve kendi sözlerini, müziğini yaptı. Babama yazdı. Babamın onu biraz üzdüğü zamanlar herhalde bir şarkı yazmıştı. Rüzgarlı Bir Akşamüstü diye ve bunu stüdyoya girip okumaya başladı. O zamanlar stüdyolar bugünkü gibi değil. O zaman bütün müzisyenler ve solist aynı stüdyoya girip aynı anda söylerler. Sonra bizim zamanımızda müzisyenler ayrı kaydedilirdi. Biz girerdik, kulaklıkla o müziği dinler söylerdik. Şimdi de artık belki de artık stüdyolara bile gerek kalmadı. Evde bile kayıt yapıyoruz. Ama o zaman hani bayağı e, zorlu bir şeydi. Hata kabul etmiyordu. Ben de annemin yanında gelmiştim ve bu şarkının kaydında ben vardım. Yıllar sonra, yıllar sonra bu albümde aklıma bu şarkıyı söylemek ama annemle düeti nasıl yaparız diye e, düşünürken Sadun Ersönmez e, şarkıların aranjmanı sevgili arkadaşım çok güzel teknik teknolojiyi de kullanarak annemin otuz beş yaşındaki, o zaman otuz beş yaşındaydı annem bu şarkıyı söylerken, benim elli küsur yaşındaki sesimi yan yana getirdi ve bizi birlikte şarkı söyleyebilecek duruma getirdi ve bu tabii çok çok keyifli bir şey oldu. Anne kız biz bir şarkıda e, bir araya geldik. Bu da tabii bu çok çok özel, bu albümün çok özel şarkılarından bir tanesi.
Yayın öncesi ben sizin şarkılarınızı dinlerken tabii annenizin e, şarkılarına da tekrar bir baktım. Mesela e, Ne Haber şarkısı aslında kulağıma çalınmış bir şarkıydı.
Evet.
E, Para diye bir şarkı söylüyor ve inanılmaz bir yorumla söylüyor. Yani gerçekten çok özel bir ses olduğu da annenizin, ki siz, sizin sesiniz de benziyor aslında ona.
<laughs> Evet, sesimin tonu çok benzer.
Evet.
E, Rüzgarlı Bir Akşamüstü'nde zaten ben onun yorumunu taklit ettim.
Hı hı.
Hiç, hiç kimsenin yorumunu taklit etmeyi sevmem.
Evet.
Kendime has bir yorumum vardır. Yani ama annemi orada çok zevkle taklit ettim. Onun tarzında söyleyerek böyle daha uyumlu bir e, atmosfer olsun istedim. Evet, annemin Para Para şarkısı annemin ikinci çıkışıdır. Yani o caz müziği, hatta üçüncü olabilir. Türkçe sözlü hafif müzik ama Para Para bin dokuz yüz yetmiş, e, yetmiş birlerin e, Şanar Yurdatapan'ın annem için e, yaptığı bir şarkıdır ve annemin ikinci, üçüncü hatta çıkışı diyebilirim.
Hı hı.
Şimdi onu ben de söylüyorum. E, işte bu pandemiden önce Müjdat Gezen'in e, müzikallerinde oynuyordum ve orada e, arkadaşı da söylüyorum.
Hı
İşte Yemen türküsünü söylüyordum ve Para Parayı da söylüyordum.
hı.
E, para Para da gerçekten para var olduğu sürece ve bütün değerlerin para gibi görüldüğü sürece, paradan <laughs> ibaret olduğu e, müddetçe sanıyorum Para Para şarkısı arkadaş gibi sonsuza kadar gidecek gibi bir durum var yani.
Evet.
<laughs>
Şimdi albüme tekrar döneceğiz, sizin albümünüze, ama e, madem para demişken, e, pandemi döneminde müzisyenler, e, tiyatrocular, müzisyenler, ama sizinle müz- müzisyenleri konuşalım.
Evet.
Neden bu kadar yalnız bırakıldınız?
E, bizler yine hani biraz daha e, işte e, isimleri önde olan ya da parasını üç beş kuruşunu bir tarafa koymuş insanlar için ya da o çok az solistler için e, bu parçalayıcı ve yıpratıcı bir dönem değil. Ama müzisyen arkadaşlarımız için, özellikle sadece müzik yapan insanlar için e, çok çok zor bir dönem. E, yani burada e, tabii ki e, yani özel e, katkılar çok zor ama devletin e, müzisyenlere mutlaka yani bir katkısının olması gerekiyor ki geçenlerde Burhan Şeşen de benimle aynı yayına çıkmıştı. O da söyledi. O da MÜYOR bir başkanıdır. Müzik Yorumcuları Birliği Başkanıdır. Kültür Bakanı'yla konuşma yapmışlar ve sanıyorum şimdi yakında müzisyenlerin yüzünü güldürebilecek bir takım herhalde destekler çıkacak diye umuyorum. Umuyorum yani bari şunu yapsınlar da bu iktidar da bir şeyler yaptı diyebilelim hiç olmazsa.
Hı hı.
Bir gün gittikleri vakit iktidardan hani çok felaket şeyler de yaşadık ama hiç olmazsa müzisyenlere de bir an bir aralık düşündüler duygusunu yaratırlar bizde diye düşünüyorum. Umarım.
Evet.
Ee, dediğim gibi e, tiyatroların, e, konserlerin, özellikle tiyatrocu arkadaşların kendi tiyatrolarını çevirmeleri çok çok zor.
Hı hı.
E, böylesine yasaklarda da tabii ki ilk e, şeyde müzisyenler e, maalesef topun ucunda oluyor. E, aynı şekilde restoranda, kafelerde çalışanlar, yani gündelik çalışan insanların hayatına çok etkiliyor.
Evet.
Burada devlet, yani devlet dediğimiz bizim vergilerimizden, kendi vergilerimizden oluşan aslında bize geri dönmesi gereken e, müzisyen hakkımızın e, bizlere ve bütün müzisyen arkadaşlarımıza verilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Umarım yalnız bırakılmamışızdır. Umarım, umarım bundan sonra biraz daha e, yüzümüz güler.
Evet. Şimdi e, arkadaşlığın, dostluğun, dayanışmanın çok sıcak olduğu, şimdiye göre e, çok çok sıcak olduğu yılların şarkısı Arkadaş. Siz o yıllardan bugünlere baktığınızda tabloda nasıl bir değişim görüyorsunuz?
Ee, yani Türkiye'nin politik e, hayatı açısından derseniz Türkiye'nin hiçbir zaman yüzü bir türlü gülmedi. Yani ben kırk küsur yıllık hayatımda hani güzel günler göreceğiz demişti ya Nazım Hikmet.
Evet.
Ee, ne, ne, ne zamanları söylemişti bilmiyorum ama o hep büyük bir umutla söylemişti. Biz hala aynı şeyleri söylüyoruz. Ee, katlana katlana gelen e, karanlık var. Yani katlana katlana geldi bir yere kadar. Ee, ve bu bütün geçmişin e, yanlışları, karanlıkları, e, hukuksuzlukları bir türlü temizlenemediği, üstü kapanıp tekrar yeni bir döneme geçildiği için katlana katlana biz bugünlere kadar geldik. Ee, yani Türkiye'nin politik hayatında gittikçe sertleşen ve bugünlere gel-, gelen bir tablo var tabii ki ama insani açıdan düşünürseniz bizim yetmişli dönemlerde, bilmiyorum belki benim yaşadığım zaman mı, belki benim çok gençlik yıllarım mı bilmiyorum ama, e, biraz daha safların belli olduğu, biraz daha insanların nerede olduğunu bildikleri, daha politize oldukları, daha hayatı bildikleri bir dönemdi.
Hı hı. Hı hı.
on iki Eylül'e kadar, on iki Eylül'den sonra her şey çok apolitikleşti ve insanlar, e, bir şekilde duyarsızlaşmaya başladılar.
Hı hı.
Yani daha doğrusu bilmedikleri için veya çok fazla ilgilenmedikleri için.
Evet. Evet.
Farklı bir e, insani yapı vardı. Daha e, saygılı, daha e, birbirine sahip çıkan, daha duygusal e, bir hayat vardı.
Evet.
Bu yavaş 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 biraz da tabii tepede bizi idare eden insanların yavaş yavaş gitgide <laughs> bu, bu hale gelmelerinden ve onların da çok kötü örnek olmalarından insanların bugün gördüğünüz gibi ne hukuk ne hak hiçbir şey tanımayan, çok egoist ve çok kaba bir kesim var.
Evet.
Yani bu tabii ki en tepedekiler buna böyle çanak tuttukları vakit aşağıdaki insanlar da onlardan örnek almaya başladılar. Yani benim düşündüğüm, yani şu anda insani ahlakın çok diplerine batmış durumdayız. Onun için temiz kalabilmek,
Evet.
kendisi gibi olabilmek, doğrunun, iyinin, haklının yanında hala olmaya devam edebilmek bir insanın en büyük herhalde e, güzelliği, insani duruşu diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Böyle. <laughs>
Tabii hani o dönemlerde mesela on iki Eylül dönemi de e, çok çok korkunç sonuçları var. Mesela o dönem sizin e, on yılı aşan bir sürgün deneyiminiz var. Hatta e, yayın öncesi sizin şarkılarınızı dinlerken e, Şimdi İstanbul'da Olmak Var diye dinledim ve bir sürgünün e, nedenli özlem çektiğini o şarkıda gerçekten insan hissedebiliyor. O dönemlerde belki e, insanların hayatını darmadağın etti ama tabii bugünden biraz daha farklıydı galiba.
Evet. Yani tabii ki çünkü o dönemler yargılanmadığı için. Şimdi o dönemler çok göstermelik bildiğiniz gibi.
Evet.
Yani o dönemlerde acıları çektirenler, Ne yazık ki hiçbir e, bunun hesabını, yani yapan yapanlar yaptıklarıyla e, ve çekenler de çektikleriyle kaldılar.
Evet.
Göstermelik bu gelen iktidar, e, sözüm ona on iki Eylül'ü yargılayacağız duygularıyla gelip bir sürü maalesef aydınımız da <laughs> aklını çeldi ve onların da yanlış yapmasına e, yol açtı.
Evet. Evet. Evet.
Ve bizler pek inanmadık e, ve bugün baktığım vakit ne kadar e, o zamanlar doğru düşündüğümü, e, kime güvenip kime güvenmemem gerektiğini e, o zamanlarda çok iyi e, e, düşündüğümü e, düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, on iki Eylül'ler, bugünler, yarın da e, eğer bunların hesabı verilmezse ve e, bunlar da böyle kalırsa sürekli bir karanlık bekliyor bizi gibi geliyor ama e, umuyorum herhalde e, artık insanların da e, bir sürü yönden e, gözleri açıldı ve e, çok kısa bir süre sonra demokratik bir şekilde e, umarım ilk seçimlerde daha iyi yöneticiler seçeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Umarım o yöneticilerin de ortaya çıkması gerekiyor tabii.
Evet. Şimdi e, yavaş yavaş sonuna geliyoruz e, bültenin e, ama biz aslında isterdik ki bu bülten içinde sizin şarkılarınızı da çalalım ama e, YouTube yayını olduğu için telif cezası geliyor. E, biz onu çalamıyoruz ama
Siz üzülmeyin, ben canlı canlı söylerim size.
işte ben de size onu söyleyecektim ve ben e, o unutulmaz şarkı ki ben giriş anonsunda söyledim.
<laughs>
E, ben bu Arkadaş şarkısını çocukken ilk duyduğumda işte siz söylerken e, sözlerini yazıp sizinle birlikte söylemiş çocuklardan biriyim. E, o yüzden de benim için çok çok özel bir şarkı. Biz sizden Arkadaş şarkısını rica edelim, ondan sonra da bülteni kapatalım.
Ben ne yazık ki sizi göremediğim için görüyormuş gibi yapıyorum. Sadece kendimi küçük böyle bir karenin içinde görüyorum.
Ben sizi görüyorum. <laughs>
Göremiyorum ama sesiniz çok güzel. Yüzünüzü de tahayyül edebiliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, <laughs> evet. Ee, o zaman bütün güzel dostluklar, arkadaşlıklar için söyleyeceğim. Çok yakında da zaten böyle interaktif bir e, şeyde, e, çalışma içinde e, çok sürpriz bir şey yapacağım. Bunu da mutlaka sizlere söyleyeceğim. O zaman e, herhalde çok hoşlarına gidecek dinleyicilerin de. Ama ben evet evet <laughs> bir uygulama, bir çok hoş bir interaktif program, ona katıldım.
Heyecanla bekliyoruz biz de.
E, yakında çıkacak o da. O zaman e, haber alacaksınız mutlaka. Peki, o zaman bizi seyreden bütün e, YouTube'daki sevgili arkadaşlarımıza söylüyorum.
Buyurun.
Güzel günler olsun, güzel günler olsun, güzel bir Türkiye olsun. Sağlıklı bir Türkiye olsun ve bir an evvel şu pandemiden kurtulmak umuduyla mesafe, maske ve e, şeffaflık diyorum. Haydi o zaman hep birlikte söyleyelim.
Buyurun.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelir ayrılsak bile seninle arkadaş.
E, rejiden alkışlıyorlar, onu söyleyeyim size. E, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere herkese.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
E, bu güzel şarkıyla bugün e, Onyedi Ajansı'nın sonuna geldik.